Ben ahşap boyama kursuna katılıyorum. Yaklaşık altı ay falan oldu. İlk defa burada tanıdım. Sevdiğim için, bana da çok iyi geldiği için devam ediyorum. Burada aldığım eğitimle aile ekonomisine katkı sağladım.
Gelip burada hem öğrendik hem güzel şeyler meydana çıkınca biz de daha çok hoşumuza gitti. Abajur yaptık, kalemlik, tepsi. Yani çok güzel şeyler çıkıyor. Çok teşekkür ediyorum. Bütün herkesin de gelip kafa dağıtması için, psikolojikmen geri dönüşüme katkı sağlamak için gelip faydalanmalarını rica ederim.
İsmim Ayşe Deniz. Şu an Kadın Aile Şube Müdürlüğü'nde kurslarla ilgileniyoruz. Kadınlara yönelik meslek kursları açıyoruz. Burada kadınlara bir seramik, ahşap boyama, geri dönüşüm, atık kağıt, sim sırma, kıyafet dikişi, aynı zamanda da mefruşat üzerine kurslarımız devam ediyor. Yaklaşık şu an bizim binamıza yüze yakın bayanımız günlük geliyorlar. Çocuklarıyla beraber geliyorlar. Çünkü anne çocuk ilişkisine daha ziyade dikkat ettiğimiz için anneler burada etkinlik yaparken, sosyalleşirken çocuklar da kendi aralarında hem eğlenebiliyorlar, hem güzel vakit geçirebiliyorlar. Güzel bir ortam sağlamış olduk. Bu kurslar katılımcılara şöyle, hem burada kendilerini deprem sonrası çok güzel bir terapi oluyor, sosyalleşebiliyorlar. Akabinde meslek öğreniyorlar, öğrendikleri mesleklerden de dışarıda sipariş üzerine aile ekonomilerine katkı sağlayabiliyorlar. Biz hem acılarıyla beraber onların acılarına destek olduk, hem onların biraz ekonomik olarak ayağa kalkmalarına vesile olduk. Her türlü destek verdik. Büyükşehir Belediyesi olarak biz zaten hep kadınların yanındaydık. Bundan sonra da hep kadınların yanında olacağız. Belediyenin kurslarına ulaşmak isteyenler, biz zaten oradan duyuruya çıkıyoruz. Ee, ara ara sayfayı, ana sayfayı takip ederlerse duyurular bölümünden bizim kursların ne zaman açılacağını, tarihleri orada duyuruya çıkıyor. Oradan da bize ulaşabilirler.